Suriye'de Rusya ve rejimin son dönemdeki saldırıları yoğunlaştı. Bu saldırıların özellikle de Cenevre'deki anayasa görüşmeleri sürecinde artması dikkat çekti. Suriye'de yaşananlar HÜDA PAR'ın da gündemindeydi.
Of systematic targeting of civilians and to open the roads for humanitarian assistance.
Suriye için siyasi çözüm vaat eden Anayasa Komitesi toplantılarının başladığı ve mekanizmalar üzerinde anlaşmaya varıldığının açıklandığı süreçte ülkedeki saldırıların yoğunlaşması dikkat çekmişti.
As a father, now expecting my first child to be born, the two Syrian Arab Red Crescent centers in Douma City and Harasta town were reportedly damaged.
Ülkede devam eden ölümlerin gölgesinde Anayasa Komisyonu Cenevre'de altıncı kez bir
It is reportedly killing and injuring.
Services and provide critical medical evacuation.
araya gelmişti. Ancak bu son toplantıdan olumlu netice alınamamıştı. Suriye meselesine dair yaşanan son gelişmeler HÜDA PAR'ın da gündemindeydi.
Action by the state.
Astana ve Soçi mutabakatlarıyla gerginliği azaltma bölgesi ilan edilen İdlib'de siviller ve yerleşim alanları hedef alınmaktadır. Suriye'de saldırıların tam da anayasa görüşmeleri esnasında şiddetlenmesi, görüşmeleri baltalamayı hedeflemektedir. Sahadaki kontrolünü artırmak ve müzakere masasında elini güçlendirmek için sivilleri hedef alan güçlerin Suriye halkının geleceğinde aktör olması mümkün değildir.
Garantör ülkelerden olan Rusya'nın Soçi ve Astana mütabakatlarındaki sorumluluklarını yerine getirmediğine işaret eden HÜDA PAR Genel Merkezi, silahtan arındırılmış bölge ilan edilen topraklara saldırılar düzenleyen Rusya'nın sivilleri katlettiğine dikkat çekti.
Buna rağmen bugün Suriye meselesinin çözümünde temel muhatap olarak görülmesi kabul edilemez. İslam ülkeleri Suriye meselesini Amerika ve Rusya'nın olmayan insaflarına bırakmamalıdır. Yüz binlerce sivilin katline, milyonlarca kişinin ise mülteci konumuna düşmesine neden olan Suriye meselesi bölgesel bir uzlaşmayla çözüme kavuşturulmalıdır.
HÜDA PAR, Suriye'de süresiz ateşkes ilan edilmesi gerektiğini vurguladı.
Bu doğrultuda öncelikle süresiz ateşkes ilan edilmeli ve ateşkes süreci denetlenerek ihlaller cezalandırılmalıdır. Anayasa yazımı sürecinin çatışma ve saldırıların gölgesinde başarıya ulaşması zorlaşmaktadır. Suriye'nin yeniden imarı, istikrarı ve mültecilerin güvenli bir şekilde geri dönebilmeleri için gereken ekonomik destek sağlanmalıdır.
Ülkelerine geri dönen Suriyelilerin yaşadıkları baskıya da dikkat çeken HÜDA PAR, kötü muameleye tepki gösterdi.
Bugün rejim tarafından yapılan geri dönün çağrısı sonrasında ülkeye dönen mültecilerin kötü muameleye maruz kaldığı İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün raporunda yer almış, geri dönüşün güvenli olmadığı açıklanmıştır. Bu sebeple mültecilerin hak ihlaline uğramayacağı garanti edilmeli, mültecilere yönelik baskı ve kötü muamele cezalandırılmalıdır.
HÜDA PAR Genel Merkezi şiddeti her geçen gün artan kaosun daha büyük olumsuzluklara sebep olmaması için bölge ülkelerinin ortak iradesinin mutlaka harekete geçmesi gerektiğini vurguladı.